Evet, herkese yeniden merhaba. Festival alanını keşiften döndük. Festivalimiz tam gaz devam ediyor. Ee, aşağıdan gelenler yerlerine yerleşirlerken biz yavaştan oturumumuza başlayalım istiyoruz. Ee, şimdi YaratıcılıkYapayZekanınNeresinde oturumunda e, Bager Akbay ve Gülçin Aldırmaz Şahin sizlerle birlikte olacak. Kocaman alkışlarla kendilerini sahneye davet ediyorum.
Evet. Hazırız herhalde.
Evet, evet.
Evet, merhaba herkese. Gülçin Aldırmaz Şahin ben. Ee, Öğretmen Ağı Değişim Elçisiyim. Aynı zamanda sınıf öğretmeniyim. Ee, bugün e, Yaratıcı Özgüven Festivali'nin bu bölümünde dünyanın aslında biraz e, böyle heyecanla takip ettiği e, ve böyle sonunun nereye gideceğini kestiremediğimiz, biraz da aslında bizi kaygılandıran e, yapay zeka üzerine konuşacağız. E, yaratıcılığın yapay zekanın neresinde olduğuyla konuşacağız. Çok e, sevdiğimiz bir konuğumuz var diyeceğim. Sanatçı, tasarımcı, eğitimci sevgili Bager Akbay, hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, çok güzel bir temamız var aslında. Yaratıcılık bunun neresinde?
Hı hı.
Bizim de merak ettiğimiz konulardan bir tanesi bu. Ee, önce şunu sorarak başlamak istiyorum ben. Ee, ya, sizce yapay zekanın yaratıcılığa ve üreticiliğe etkisi ne?
Hı. Ya yani sıkıcı işleri, sıkıcı işler de anlamlı olabilir bu arada. Yani orada da bir şey var, meditatif bir durum, kendimizi bulma vesaire de var ama bir de onu olmayan sıkıcı işler var. Sürekli tekrarlamaktan rahatsız olduğumuz işler var. E bunu yapan sistemlerin olması iyi bir şey. Yani şimdi bulaşık makinesi evde var diye elle bulaşık yıkamıyor, yıkayamıyor değiliz. Değil mi? Mesela elle bulaşık yıkamayı seven biri az bulaşık var, elle halledeyim bahanesiyle ellerini suyun altına sokabiliyor. Ama bulaşık makinesinin olması mutfaktaki yaratıcılığı azaltmıyor. E, arttırıyor tam tersine, değil mi? Çünkü oradaki cihaz işin bir kısmını yaptığı için siz enerjinizi daha iyi bir kısmı harcıyorsunuz. O yüzden istemediğiniz rutinleri delege edebileceğiniz e, sistemlerin olması yaratıcılığı arttıracaktır. En basitinden, yani yapay zekadan bir yaratıcılık bekleme adı altında demiyorum bunu. Yapay zekaya otomasyonlarımızı, sıkıldığımız kısımları, rutinlerimizi yaptırarak, ya mesela bir ressam vardı, karakter çizmeyi çok seviyor ama arka plan çizmeyi sevmiyor. Yani onun için yapay zeka muhteşem bir şey çünkü arka planları ona çizdiriyor ama karakter çizmesine bulaştırmaz onu, yani onun kutsal alanı, yani sevdiği mahremi yani. O yüzden yapay zeka arka plan çiziminde kullanıyor. O yüzden evet, zaman kazandırdığı için yaratıcılığa etkisi olduğunu düşünüyorum.
Siz sanatsal çalışmaları, yani e, yapay zeka üzerine sanat çalışmalarınız da var. E, orada nasıl kullanıyorsunuz ve değerlendiriyorsunuz?
Benimki biraz farklı. Ee, ben Teknolojinin benimle nasıl ilişki kurduğunu, beni nasıl dönüştürdüğünü, benim onu nasıl dönüştürdüğümü şey gibi, e, bir garip döngü deniyor buna. Strange loop deniyor. E, Hofstadter'in tanımı. Şöyle düşünün, bir tane kamera var elimizde, bir de televizyon var. Klasik bir sistem var. Kameraya, bu ekranın elimdeki kamerayı gösterdiğini düşün. Yani size döndürüyorum, burada sizi görüyorum değil mi? Çok tutarlı. Buraya döndürüyorum, buraya görüyorum. Buraya döndürüyorum, buraya. Nasıl bir sistem? Bunun döndüğü yer burada çıkıyor. Buraya döndürünce bir anda garip bir döngü oluşuyor. İkisi de kıpırdamamasına rağmen sürekli hareketli bir şeyler çıkıyor. Şimdi benim baktığım yer bu. Ben yapay zekaya bakıyorum, orada kendimi anlamaya çalışıyorum. Kendimi anlamaya çalışırken yapay zekaya bir şeyler yaptırıyorum. O döngüde yeni bir paradigmaya geliyor muyuzla ilgileniyorum. O yüzden ben birazcık böyle bu nereye götürür beni, kendi mücadelemde bana ne verir? Mesela ben robot hakları kavramını çalışıyordum iki bin on beşte.
Robot haklı.
Çünkü çocuk hakları, işte ayrımcılık, ırkçılık, cinsiyetçilik konuşulan bir ülkedeydik yani. Bu o kadar aptalca geliyordu ki bana. Ben olayı absürtleştirmeye çalışıyordum. Yani robotun hakkı çıkacak mı deyince evdeki çocuğun hakkını tartışmak hani zorunlu oluyor. Ya adam robot hakkını tartışıyor, çocuğa da hak verip olmaya başlıyor. Ben orada oyunu başka bir yerden kırıyorum.
Farklı bakış açısıyla.
Benim derdim o yüzden oradaki bize ne, ne kattı, ne fırsat verdiği kısmı. Yani şey kısmı değil. Hani yapay zekaya böyle kolaylaştırayım işimi, kendi yaratıcılığımı yapayım değil.
Hazır tutulan.
Ben teknolojinin içine bakıp oradan kendimi görmeye çalışıyorum.
Şimdi sizde farklı bir bakış açısı var. Hani sanatsal açıdan da bakıyorsunuz. Siz aslında kendi yaratıcılığınızı da yapay zeka üzerinden kullanarak devam ediyorsunuz. Biraz işi eğitim alanına almak istiyorum ben.
Evet, tamam.
Hani kendi alanımla ilgili. Ee, şimdi aslında biraz önce de konuştuk. Hani böyle popüler olan şeyler bazı okullar tarafından çok gündeme getiriliyor ve çok tutuluyor. İşte Maker'la başladık, robotik kodlamayla devam ettik.
Evet.
Üstüne şimdi yapay zeka teknolojisi var. Ee, bunları okullarda uygulamak, e, bu e, popüler olanı aslında programların içerisine yerleştirmek e, zaman alıcı ve aslında biraz kafa yormamız gereken bir sistem. E, siz aslında şu, şuradan gireceğim. E, genelde okullar hani hazır olan şeyleri ve biraz reklama dayalı olan kısımlarıyla ilgileniyorlar. İşte ChatGPT'ye mesela kompozisyon yazdırmak gibi, işte şiir yazdırmak gibi.
Evet.
Hani bu alanlarda ben de şunu düşünüyorum, yani gerçekten ilkokul ve okul öncesi grubunda yaratıcılığın çok yüksek olduğu bir grupta e, yaratıcılık bunun neresinde ya da çocuğa ne kazandıracak ya da ya çocuğa ne kazandırır sizce?
Hı. Ya şöyle, e, ye kürküm ye aynen devam ediyor. Çünkü orada aslında kürk yapay zeka.
Evet.
Yani eskiden Maker'dı, öbüründe kodlamaydı falan. Yani bu bizim reklam stratejimiz. Şimdi biz şey hatırlıyorum, atölyede veliler için, çünkü şunu fark ettik. Okul yöneticisini değiştirmek de olmuyor.
Öğretmen zaten hevesli düzgün bir şey yapmaya, velinin değişmesi gerekiyor. Veli şunu derse, arkadaşım siz buraya maker demişsiniz ama çocuklara iki tane robot koydunuz, uzaktan kumandayla oyun oynadı, bu mu maker derse o okul onu yapamaz.
Evet.
Biz o yüzden mesela velilere bir rehber hazırlamıştık o dönem. Üretim laboratuvarı ile tanıtım laboratuvarının farkı nedir diye. Yani bir veli bunu nasıl gözlemlemesi? Etrafta talaş var mı? Atık var mı? O mekanın temizliğini profesyonel biri mi yapıyor, çocuklar kendi mi yapıyor? İşte efendim etrafta çalışmakta olan, çalışan bir cihaz var mı? Orada takılan birkaç çocuk var mı? O mekanı kullanan. Saat kaçta kapanıyor mekan? İçeride yemek yeniyor mu falan gibi. Tam o tanıtım alanı çünkü korunması gereken bir şey ya. Tertemiz olacak böyle jilet gibi. Ya e, gidin sanayiye. Öyle bir şey mi görüyorsunuz yani?
Evet.
Ustalar çay içiyor, bir şey yapıyor, bilmem ne yapıyor, oradan mal geliyor. Ama okuldaki laboratuvara gidiyorsunuz, her şey pırıl pırıl. Böyle süper son model Apple cihazlar sergilenmiş. Ama makine çalışmıyor. Ya bırakın ilkokulu, üniversitede böyle.
Evet.
Şimdi ismini vermiyorum ama bayağı Türkiye'de açılan ilk büyük laboratuvarlardan biri böyle açılmış. C N C makinesi vardı. Bana dediler ki ders ver. Bir C N C makinesi var bu kazı yapan. C N C makinesini kullanabilir miyim dedim. Böyle bir durdular. Olur dediler. Kullandığım anda kabını kırdı. Yani çalışmazken kabı yapılmış. Çalışınca kafası kalktı, kabını kırdı. Dedim bunu en son ne zaman açtınız? Açılış gününde dediler. Yani anlatabiliyor muyum? Tanıtım için mesela düz tornavida var. Laboratuvarda ça-, şey yok. Yıldız tornavida yok falan. Yani gerçek bir üretim alanına hiç ilgisi yok.
Biraz.
O yüzden dediğiniz doğru. Bunlar tanıtım için kullanılıyor. Şimdi burada ne yapabiliriz? Okula diyebiliriz ki veliler artık bunu yemiyor. Yani biraz düzgün yapmamız lazım bu işi. Bak veli şunu demiş. Hadi velilerle bir çaktırmadan bir şey kurup ha bu yapay zekayı da öyle maker gibi boş yapmayacaksınız falan değil mi dedirtip falan o stratejilere girmeniz lazım. Yani öğretmenlerin o sistem bu değil mi? Yani okul tanıtım için kullanacak. E, okulun işine o geliyor. E, veli de anlamıyor. Okul haklı. Diyor ki abi velinin hiç öyle bir ihtiyacı yok. Çocuktan da bir talep yok. Yani sen niye öğretmen olarak benim işimi karıştırıyorsun diyor.
Evet.
O zaman onu yaratmamız lazım beraberce. O ihtiyacı oluşturursak okulda der ki okey yapay zekayı düzgün kullanalım. Şimdi o zaman düzgün kullanım örneklerine bakmaya başlayabiliriz.
Evet. Na-, ne yapalım mesela sizce? Hem sanatçı kimliğiniz de var mesela.
Hmm.
Hani küçük yaş grubuyla da çalıştığınızı biliyorum.
Ya her yaşın farklı tabii.
Evet, evet.
Şimdi o yüzden kime ne yapalım? Ya bana bir örnek vaka verirsiniz oradan gideyim.
Ee, yani mesela sizin, e, yapay zeka üzerine oluşturduğunuz bir şair var, Deniz Yılmaz.
Hmm.
Ee, bir şiir kitabı var.
Evet.
Ee, onun üzerine. E, şimdi şunu da düşünüyorum ben. Hmm, gerçekten çocuklara bir şiir kitabı yazdırsak, yapay zekaya söylesek, bu komutları versek ve bunun üzerinden devam etsek. Sonra da diyorum ki aslında hmm, çocuklarda, e, yine yaratıcılık anlamında ya da bir beceri kazandırma anlamında neyi geliştireceğiz?
Ha.
Ya da hangi kazanımı, ıı, kazandıracağız? Böyle bakabiliriz belki.
Şimdi burada biraz şey gibi, e, eğer deminki en başa dönersek, eğer bir alet bizim rutin yüklerimizi yapıyorsa, basit işleri yapıyorsa, psikoloji Felsefe, sosyoloji gibi disiplinler önemli olmaya başlıyor. Çünkü o zaman ne yapıyoruz, niye varız, ben kimim, biz neyiz gibi sorular çıkıyor. Zaten yirmi birinci yüzyıl becerilerinde de aşağı yukarı bunların daha odağa kaydı, yani mühendisliğe göre daha bu tip alanlara doğru kaydığımızı görüyoruz. O yüzden şimdi yapay zeka şiir yazmış. <coughs> Çocuklarla burada duygu var mı diye tartışmak.
Evet.
Yapay zeka nasıl duygu yaratabilir? E duygulu gözüküyor. Ama açık açık tartışmaları, yani bir tarafın kazan, yani öğretmenin görevi orada tabii daha böyle bir şey, e, kolaylaştırıcı gibi bir tarafın hızlıca kazanmasını engelleyecek bir denge kurup, hani ama yok ezbere konuşuyor bu, ama bakıyorsun ben yapay zekanın şiirini okudum ağladım dediği zaman e, duygu yok mu o zaman? Bunları gerçekten tartıştırmak için bahane oluşturmak birincisi. Yani asıl amacımız için yeni bir bahane oluşsun, o iyi ki. Onun dışında şu var mesela, biz bunu çok gördük. Diyelim e, bir, bana bir ilk öğretimde kullanılan bir örnek öğretmen ödevleri ya da bir yazar, şair kim var mesela?
Orhan Veli'nin de çocuk.
Orhan Veli. Yapay zeka Orhan Veli usulü şiir yazdıralım. Tamam. Yazdırdık on tane şiir. Çıktı sınıfın karşısında. Çocuklar da Orhan Veli'yi okudu. Hangisi daha Orhan Veli diye soracağım. Şimdi bu bütün bakış açısını değiştiriyor. Hangisi daha Orhan Veli gibi? Şunun için yapıyoruz. Orhan Veli'yi anlamak, ona benzeyenlerle onun arasındaki farkı ayırt etmek ya o inceliği, nüansı görmek. Onu söylüyorum. Anlamadım soruyu. Ha, soru şu, kendisi varken, Orhan Veli'nin kendisiyle uğraşalım. Neden ona benzeyen bir şeyle uğraşıyoruz? Çünkü bir şeyi taklidinden ayırt edebilmek, onu anlamakla ilgili önemli bir beceridir.
Bir altyapı gerekiyor aslında.
Bir şeyin kendini anlamakla ilgili önemli bir beceri. Ben söyleyeyim mesela, biz ekipte bir sürü grafik mezunu vardı ve dedik ki Miro usulü kedi yaptıralım dedik. Ve yapay zeka bir sürü örnek çıkardı ve tartışmaya başladık. Ya Miro bu renkleri kullanır mı? Ha, bu rengi kullanmaz. Kediyi böyle tasvir etmezdi herhalde. Nasıl ederdi acaba? Miro kedi yapsaydı nasıl yapardı? Soyut mu yapardı, somut mu? Tartışmanın kendisi Miro'yu anlamakla ilgili bir şeye dönüştü. Ve biz Miro'ya hiç buradan bakmamıştık. Yani Miro kedi yapsa nasıl yapardı sorusunu sormamıştık. Ve bu soru bana çok değerli geliyor. Ve şu anda bir sürü yapay zeka aracı kullanan kişi ne istediğini, yapay zeka nasıl anlatacağını bulmaya çalışırken sanatçıları öğrenmeye başlıyor. Şimdi yapay zekada çok basit bir şey var. Bir prompt veriyorsunuz ya, bir yazı.
İstediğiniz şeyi tarif edeceksiniz. Diyeceksiniz ki bana şunu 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 yapan bir şey getir. Yapay zeka şöyle çalışıyor. Ne kadar az terimle, ne kadar sıkıştırılmış bir şekilde o hissi verirseniz o kadar iyi çalışıyor. Bu da şu demek, sanatçıları çok iyi bilmeniz, kavramları çok iyi bilmeniz demek. İstediğiniz şeyin hangi kavramlara denk düştüğünü, hangi estetik stillere denk düştüğünü, hangi araçlara denk düştüğünü. Mesela şu anda lise öğrencileri iyi görsel, kendi istedikleri görseli yapmak için fotoğraf yapıyor mesela. Yapay zeka fotoğraf yaptıracak. Hayatında kullanmadığı lenslerin adını biliyor. Hiçbir zaman fotoğrafını eskiden bilmediği insanların ismini biliyor. Çünkü onlarla tarif edebiliyor. Dolayısıyla ne istediğine hakim olmaya başlıyor. Eski isteme yöntemi şuydu. Diyorduk ki hayal et, iste yap. Şimdiki isteme yöntemi o uzaydan çağırmaya döndü. Bunu yapmak zorunda değiliz sadece. Zaten buradaki örnek şu, yapay zekayı nasıl yaratıcı kullanırız örnek bulmaya çalışıyorum. Bunu yapmak zorunda mıyız ayrı bir soru. Onu bilmiyorum. Onu başka tartışmak lazım ama yapay zeka ile iş yaparken yaptığımız şeyle ilişki kurmak için bu tip yöntemler kullanmamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet, yani aslında biraz hep şeye geliyoruz. Yani biraz programı yapılandırmak, biraz altyapı hazırlamak, biraz o süreçte devam etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Şunu da sormak istiyorum. Şu an böyle siz konuşurken aklıma geldi. Yani peki biz sizce yapay zekaya hazır mıyız? Ya da okullarımız hazır mı?
Şimdi teknoloji sizin hazır olmanızı beklemez.
Evet.
O gelir, disrupt eder, yıkar. Yani e, öyledir, değiştirir. Zaten eğitim e, eğitim ekosistemi muhafazakar bir ekosistemdir ister istemez. O yüzden e, teknolojiyle o ilişkisini sürekli kurmak zorundadır yani. Ve şöyle mesela biz şunu çok yaşadık üniversitede. E, etkileşimli ders yapmayan hocalara abi YouTube kanalı aç dedik yani. Sen ders yapma. Yani çağın gerisindesin. Çek YouTube'a koy. Soru sormama izin vermiyorsun. Ben niye interak... O zaman niye sınıfta buluşuyoruz? Ben bu odamda dinlerim bu dersi yani. Öğrenmeye hazır olduğum ortamda dinleyeyim. Ve bu üniversite ben hani Avrupa'da okurken gerçekten net bir şekilde soru sormuyorsak niye bir araya geliyoruz? Niye işte yakıt kullanıyoruz, niye araç kullanıyoruz, niye bilmem ne, ne gerek var? Şimdi dolayısıyla buradan e, gitmemizi, soruyu tekrar alayım mı? Gitti.
E, yapay zeka teknolojisine hazır mıyız biz acaba?
Uçarken.
Hem toplum olarak hem okul olarak.
Ha, şunun için diyorum, teknoloji geldiğinde kırabiliyor.
Çünkü şey, evet. Evet.
Yapay zeka ister istemez kırabiliyor. Şu anda öğretmenler neden okullar yapay zeka öğrenmek zorundalar? Öğrenci ödevi yapay zeka yaptırdığı için.
Evet.
Zorunda kalmakla ilgili. Ama bu bütün dünya için geçerli. Ben bir şirketteyim diyelim, patronum, çalışanım var. E, o da yapay zeka yaptırıyor olabilir. Ben de buna göre adapte olmam gerekiyor, değil mi? O zaman bütün iş tanımımızı, iş yapma şeklimizi değiştirmemiz lazım. Dolayısıyla bir makina Ee, iyi üretebiliyorsa ne istediğimiz önemli olmaya başlıyor. O zaman çocuğa ne isteye, isteyeceğimizi anlatacak becerileri kazandırmamız lazım. Bence çok temel bir şey oldu. Gerçekten iki bin on iki on üçte biz oturup kendi atölyemizde yirmi birinci yüzyıl becerilerini okuduğumuzda bunlara geçemeyiz ya, bunlar çok lüks Türkiye için dediğimizi hatırlıyorum. Yani grup olarak, kişisel görüşüm değildi ama herkes bunu söylüyordu.
Evet.
Ee, yapay zeka zorunlu olarak bizi oraya götürüyormuş gibi geliyor. Şu an tekrar okuyup baktığımda evet bunlara doğru gitmek zorundayız. Çünkü diğer becerilerin eğitimini vermek anlamsızlaşmaya başlamış gibi duruyor.
Aslında şöyle, yirmi birinci yüzyıl becerileri dediğimizde işte özellikle eleştirel düşünme becerisi kazanma noktasında, e, doğru soruyu sorabilmek ve eleştirel bakış açısıyla doğru soruyu sormak ve çocuğa sordurmak kısmı bizim için aslında bir hedef olmalı diye düşünüyorum şu anda söylediklerinizden.
Evet. Evet.
Gerçekten bu kısım çok önemli. Peki böyle bir son beş dakika, e, süremiz kaldı. E, ben, e, şu, şu kısım gerçekten çok kıymetli aslında. Genelde böyle baktığımızda, e, eğitimdeki kısımda, e, soruyu sorarken şunu da düşündüm aslında siz cevap verirken. Hazır olmalı mıyız her şeye? Her şeye hazır olabilir miyiz? E, yani gerçekten hani bazen şu şey diyoruz ya, işte düşünme becerisi ve sorgulama becerisi kaslarımız hep çalışmalı aslında. Hani bir noktada çocuklara gerçekten bu alanda ve bu anlamda güçlendirmemiz gerekiyor. E, bu da bugün burada bulunan öğretmen arkadaşlarım ve hani bizlere düşen görev gerçekten arka planda çok önemli. E, müsaade ederseniz soru varsa birkaç tane soru almak istiyorum. Var mı? Çok güzel anlattık mı? <laughs> Öyle. Buyurun.
Mikrofon geliyor.
Çok teşekkür ederim. Sorum şu aslında. Bu yapay zekadan korkmalı mıyız?
Yani e, herhangi bir şey için sorabilirsiniz bunu. Yani Trump'tan korkmalı mıyız? İşte gibi. Yani bu, bu her şey sorulabilir. Anlamadığımız şey evet korkutucudur. Şimdi her teknoloji, her icat başımıza kötü şeyler de açar, güzel fırsatlar da verir. Yani tehditler, fırsatlar analizimiz vardır ya, bu, bu bunun için yapılır. Ee, kurcalamıyorsak yani defansif olmaya gerek olacak bir şey yok gibi gözüküyor. Yani şundan kork, neden korkmalıyız? Yani yapay zeka gelişirken nelere dikkat etmeliyiz diye anlamak istiyorum bunu. Şu, e, bu teknolojide ne olduğuna, nasıl kötü kullanılabileceğine, şeffaf olup olmadığına, hesap verilebilir olup olmadığına, alternatiflerinin üretilip üretilmediğine, bunlara bakmamız gerekiyor. Yani tek odaklı bir yapıya dünyaya götürüyorsa kötü bir şey. Ama çok odaklı yapıya izin veriyorsa iyi bir şey. Şu an bütün dünya savaşı bunun üzerine değil mi? Amerika'nın tek odaklı yapısından çok odaklı dünyaya geçecek miyiz sorusuyla, tek odaklı bir eğitimden çok odaklı bir modele geçecek miyiz sorusu aynı soru aslında. Dolayısıyla yine aynı yerlere bakmamız gerekiyormuş gibi geldi.
Çok teşekkürler.
Tatmin etmedi galiba hocam ama <laughs> tamam. Evet yani evet, soru açıyor.
Eee, merhaba. Eee, Hepimizin tanıdığı Iona Kuçuradi e, felsefeci. E, çağımız için şunu söylüyor. E, şu an öyle bir çağda yaşıyoruz ki insanların robotlaştığı, robotların insanlaştığı. Ben buradan yola çıkarak şunu sormak istiyorum. Aslında bu soruyu size değil, kendime soruyorum sürekli. Herkese de sormuş olayım. Yani bunu düşünsek ne güzel olur diye soruyorum. Ee, bütün sistem, eğitim sistemi, e, kapitalist sisteme e, insan yetiştirmek üzerine kurgulanmış bir sistem. Yani o sistemin neye ihtiyacı varsa eğitim içerikleri buna göre belirlenir, meslekler buna göre belirlenir, o içerikler verilir. E, deyim yerindeyse çok düşünmeden almaları ve uygulu, iyi birer uygulayıcı olmaları beklenir. Di. Şimdi bu kapitalist sistem e, değişip dönüşmeye çalışırken eğitim sistemi buna nasıl adapte olacak? E, bir, ikincisi e, her şey, yani yaşam dediğimiz şey insan için çocuk doğduğundan itibaren belli bir programa tabi tutuluyor. Bu sisteme hazırlanmak adına. E, dolayısıyla e, soru sormayan insan e, modeli oluşturulmuşken bu kadar. Şimdi bu yapay zeka gelecek de hadi bana tatlış sorular sor. Böylece soru sorma yeteneğin gelişsin, ne kadar inandırıcı.
Hmm. Ya şöyle, e, insanlar doğdukları, doğduklarından önceki şeylere teknoloji demezler. Çatala teknoloji demeyiz, çoraba demeyiz. Doğduğumuzda icat edilen şeylere de fırsat deriz. Ha, buradan para kazanırız, meslek kazanırız deriz. Belirli bir yaştan sonra icat edilen şeyleri de dünyanın sonunu getirecek deriz. Otomatik muhafazakarlaşırız. O yüzden böyle bakmamamız gerekiyor. İki tarafı da var. Oynamadan anlayamazsınız. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bir cihazla oynamadan onun ne yapabileceği. Şimdi iki tane temel şey var. Kuçuradi bu konuda çok haklı bu arada. Nereye gideceğimizi bilmemiz gerekiyor. Bir, bunda ortaklaşmamız lazım. İki, bununla ilgili deneme yapmamız lazım. Yani orada herhangi bir, bakın, teknolojiyi beyaz erkeğe bıraktığımız bir yirminci yüzyıl yaşadık. Teknolojiyi beyaz erkeğe bıraktı ve bu propaganda ile yapıldı. Sadece beyaz erkek teknolojiyle ilgilendi. O yüzden manipüle ediliyoruz. Bizler topluluk için teknoloji geliştirme yönünde çaba oluşturmamız lazım. Yapay zekadan uzak durmak değil, bu kaygılarla, tam dediğiniz kaygılarla yapay zeka teknolojileri üretmemiz lazım. Teknolojiye sahip çıkmamız lazım. Bizim onu üretiyor olmamız lazım. Bu sorularla. Bir sürü dünyada bir sürü topluluk için teknoloji üretmeye çalışan gruplar var. Oturup onları destekleyelim. Yapamıyorsak onları desteklememiz lazım. İşte teknolojik ön yargılar, A I, yapay zeka ön yargıları, yapay zeka ayrımcılığı şu anda Türkiye'ye ithal edilen cihazların çoğu engelleniyor. Teknolojik dışlanma dönemindeyiz. Bir sürü firma cihazını, mesela atıyorum doktorsunuz, kanser teşhis cihazınız var, Türkiye'ye yollanmıyor cihaz. Bir sürü göçmen başvuruları yapay zeka ile analiz ediliyor. Bir sürü iş başvurusu bununla yapılıyor. Deli gibi ayrımcılık yapıyor, yapılıyor. Eğer bu çocuklar okulda bu cihazların içindeki bu ön yargıları, bunları nasıl yönlendirebileceklerini, nasıl üretebileceklerini öğrenmezlerse, onu kurcalamazlarsa yine aynı yer olacak. Yine bir beyaz erkek teknoloji dünya yönetecek. Bize diyeceğiz ki ya bu teknoloji kapitalizmi destekliyor. Savaşa çıkmamız gerekiyor. Yani hikaye bu. Çünkü çoğunluğuz. Konu bu. Biz daha fazlayız. O yüzden örgütlenerek bir şeyler üretmemiz, içerik üretmemiz, veri üretmemiz gerekiyor. Bunu yapmamız lazım. O yüzden nerede kullanırız biz? Öğretmenlerin böyle yerlerde buluşup bu tip teknolojileri nasıl iyi kullandıklarını paylaşmalarından daha değerli bir şey yokmuş gibi geliyor. Çok uzattım, özür dilerim.
Ee, çok güzel bir noktaya bağladınız aslında. Ee, tam, e, yani çok ön yargılı geldiğim bir oturum oldu benim. E, yani şunu söyleyeceğim çünkü şey, hani yaratıcılık gerçekten yapay zekanın neresinde kısmı çok sorgulanması gereken bir süreçti. E, tam da Yaratıcı Özgüven Festivali'nin bu seneki konusu yaratıcılık bunun neresinde kısmında sizinle birlikte olduğumuz için gerçekten çok mutluyuz. Ee, çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan ve katılımınızdan dolayı. Bu bir fragman olarak alalım biz bunu. Sonra sizden bir etkinlik sözü daha alalım.
Evet, kısa oldu. Tamam, tabii ki.
Sonrasında bir söyleşi ya da yine böyle yüz yüze.
Seve seve.
Ee, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde burada bizimle olmanız daha anlamlıydı. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee,
Herkesin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
çok teşekkür ederiz katkınızdan dolayı.
Hocam sizin de.
Teşekkürler.